Gözüm yükseklerde. Hayat geçmiyor. Şu 8 level bak. Şu aksesuarı 750 kupa. 750 kupa. Bu can hemen 700 aksesuarı bu arada ikinci aksesuarı da çıktı. Ondan bile daha 700 bile zor yaptım. Bunu ben çok kolay yaptım. Şöyle abone olmayı, like atmayı unutmayın. Burada dışarı abone gelmek için ben de video atmıyorum. Şöyle hemen videomuza, şöyle hemen maçlarımıza geçelim. Burası gerçekten de bu benim hesabı. Bu benim hesabımda gerçekten ne yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi çok zor. Bu arada arkadaşlar yani şey oluyor. Buradaki kişiler yani çok dikkatli yapmamız lazım. Yani sürgüleri ulti kastırmayın. Leonları ulti kastırmayın. Leonlara güvenmeyin hatta. Bak sürge. Bak şuradaki sürge beni kesiyor bak. Orada ultiyi basmasaydım adam beni kesmişti. Burada yani tek elpirimo'ya güvenin, elpirimo'canız. Genellere güvenmeyin, sürgülere güvenmeyin. Yani tek elpirimo'lara güvenin en fazla. Ama gördüm işte orada ben kimse almayacak. Mesela biz gittik şu elpirimo'yu biz o bir tane adam, ben bir tane yani. Bakın mesela son. İlk defa bu arada bu kadar hızlı maç bitti. Yani ikinci. Zaten bu 745 kupalarda, 743 kupalardayım. Birinci olup 753 oldu. Evet. Şurada var ya canım, ben %100 kestim zaten. Artık sürgüyü de kestim bak. Şu promoyu ben ikinci yapacağım. Yapamadım, başaramadım. Sürgü hep uzaktan vurdu. O da gitti sürgünün dibine. Diyorum yardım etmeye çalışıyorum bir yandan ama bilmiyorum. Çünkü ultimi ben şu sürgüye harcadım. Bak. Harcayayım. Hayır bak mama tam olarak geçti. Yine vurdu. Ve buradan da birinci oldum zaten. Zaten son maçım 754 oldu. Bak zaten yani maça girdim 744'tüm. 8 level bak sensin. Burada şu sayılar da 750 kupa oldu değil mi? Aa, 161 yapmış hatta. O çoktan 26 rütbe yapmış abi.
Gördüğünüz gibi yani rakipler çok zor. Bak. Tek iyi promolara güvenerek her şey yaparsın. Luna Hüşk bak en fazla satanlar Leon. Sonra Surge. Sonra da diğer karakterlerin hepsi. Bak bir bu adamın 750 kupa yap. Oo, burada tabii ki de dur. Ha, burada x'iymiş tabii ki de şey. Burada 7 levelmiş. Ama yani bu adamlar daha yapamamış. Baksana bir adamlar ne yapıyor işte, ben de yaptım. Bir tane arkadaşım vardı. Ben de yaptım bak. Şu benim arkadaşım da yapmaya çalışıyor. 750 500. <laughs> Sonra gidip bir tane daha hesabı var. O
Yarım saat demedim ama bir saat, 2 saat oldu.
gördüğünüz gibi bakın 557 yap. Dedi ki ne dedi, kaç dedi. Git o hesaba girdi tabii ki de yani. Yine yani çok güzel maçlarımız. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Öyle sana Ela.
Yani internetim de gitmesi rağmen 350 kupa. Ama bu son maçım değil. Bu son maçım biraz.
Ne oldu ya? Şurada duracağım. Tamam mı? Ne oldu? Burada duracağım. Ha, ne oldu ya?
Somebody call for Surge.
İşte her maçım böyle geçiyor. Bugün çok zor maçlar. Bak. Gördünüz mü? O kadar zor. Bak şu maçta ben çok zor. 732 idi. 742 yaptım. Öyle mesela şimdi 744 oldu. Sonra 754. Şu an 754'e bırakacağım. Var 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 var. İnşallah kaldı. Herkesin biraz pili var. Burada içeri yanım bir tane arkadaşım oldu. 7 leveldi. Baksana bunu. Elpirimo'yu. 750 kupa yapmış. 7 leveldi. Ben 8 levelde yaptım. Düşünün yani. Benim tabletimde bir tane internet var. Bir tane çekmediği için yani bir de tabletim falan filan yani çok terliyorum. Kaç kupası? Şer bu arada 5 abone olalım. Var ya 40 tane video 10 abone olalım. 150 yok. Bak ben 5 abone oldum 20 tane 10 abone değilse 50 tane falan yani çok fazla. Yani burada benim tabletim kastı yani. Zaten o yüzden yani. Nasıl? Bir tane çekmiyorsa orada yani gösteriyor burada.
Bana bir saat yaptı. Şu gibi olsa abi çok sevindim. Adamı keşke arkadaş ister tabii sen. Keşke çiftte oynasam. Primo'yla sonra dedim. Olsa benim yanımdaki takıma gelse. Gol. Burada bak bizim adam o Jacky atacaktı sonra. Sonra bak ilk önce bak ben yani sonra gidip insanı bekleyecektim. Yok. Ben genel hep insana kadar beklerim ama sıra bana. Böyle bir şey sonra beni çok şaşırttı gitti. Ben de şekil olsun diye en sonunda şöyle yaptım. Şekil oldum oldu yani. Düşsen amca da attık. Çok iyi yani orada da. Yani dünyanın en güzel oynayışını orada yapmış olduk yani. Bir tane daha. Baksana abi o kadar zor kasıyorum ki. Bir de onun da olunca 9x diyorsun. Düşün 9x bak. Çok esiyor yiyorsun. Diğer gün akşam ben öyle bir 730 yaptım tamam mı? Bir var ya 600'e kadar 694'e kadar düştüm. Sonra geri 720 yaptım. 720 yani 730. Sonra bugün sabah 30 işte 720 tam 720 yaptım. Bugün sabah da işte 34 kupa kastım. Burada yani benim burada aklımı yemiyor. Kaş yaptı işte duvara. Duvardan işte ben yemem abi. Serşomaşımız sesi olarak Şeryan ben bu ipliği 700'den 750 yapmamışım var ya. Diğer gün saat abi nasıl atıyordu ya? 700'den 150 50 kupa kasmak bu kadar zor mu olur? Burada en azından ben gidip yani birinci olmak. Burada yani birinci olmak bile güzel. Burada ben nasıl birinci oldum bak yani çok zor. Ben de çok iyi oynuyorum tabii ki hepsini. Bir kere de videom vardı. O kadar çok iyi oynuyorum ki. Dünyada 2000 kupa yapımı yapanı bile öldürür. Yani yenerim. Burada yani ben biliyordum yani o gidecekti önümden gidecekti beni kesecekti. Ben de biliyordum. Orada olmadığını zaten biliyordum. Zaten orada olduğunu %100 biliyordum bak. Orada %100 biliyordum ki bak dikkatlice bak. Neden bana orada olduğunu bak gördüm işte az kalsın ölüyordum burada. Bu tabletimi gördüm işte. Hele kaynısından az kalsın ölecek.
Bu arada tek elprimo'lara güvenin. Biliyorum ki en güvenmeyeceğim kişilerden birisi. Bak tanklara güvenebiliriz ama şu tanklara güven. Bibi'ye hiç güven. Bak sürgüler var ya, hep sürgüler beni çok fazla sürgü var. O yüzden ya ilk ama ben de ilk Leon var. Şurada var ya, ben var ya böyle biliyordum aslında, ben kalınca atlayacaktım. Yani sonra kalınca. Yani sonra o işte yani hem de o şey yapıyordu. Yani vurmuyordu ama cam bitiyordu. Sonra gitmiştim arkadaşlar ama bizim ne proluğumuz sayesinde 150 kupa buradaki bak 700 kupadayken 130 verecektik, 750 oldu. Burada 749 diyor. Anlayacağınız bu şu benim sanırım arkadaşım 567 yaptı 8 levelde. Genelde 600 yaptı işte. Şart burada bir daha 750 yapmam istiyorsanız yapmayacağım. Zaten haritaya uygun bir karakter var mı burada? Yani var mı? Şu karlı kasıyordum bak. 8 level yaptım ya. Oynadım. 700 yaparım. İyi. Bak bunu da 700 yaparım dedim, tamam mı? Tamam 891 eskiden bu arada 1000 falan filan vuruyordu. 1000 vuruyordu. Bu kadar az vuruyor artık. Ben de o yüzden bak bu oyun 2000 ya. Adama tek atamıyor. Bir gidip geliyor işte, orada tek atamıyor. Neden? Çünkü nerf yemiş. Hem daha az vuruyor hem yapamıyor. Bakın. Püf, gördüm işte şu canları. Bir tane basıyorum dörtlük. Dörtlük. İşaret bakın. Aa, buradaki şey atılmıyormuş. Bunun farkında oldum. Yalnız zaten ben bir şey yapmıyorum ki. Şimdi arkadaşlar bugünkü de videomuz böyleydi. Ama birkaç gün çok uğraştım ya. Arkadaşımla küçük levelde 700 yapardım da işte. Arkadaşım hesabı gidiyor hep. Bu arkadaşlar ben bu aslında yapılmayı 9 level yani 700 gücünü çıkartıp aslında 750 öyle yapacaktım ama işte yani çok zor. Şöyle düşüşen diye var ya, tek tek de ben 700 yapmıştım. Yani eksi yemişim.
Kahvaltı kalk.
Arkadaşlar bugün yine bir tane video gelecek.